3 Random kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım benim. Ben bilirim öyle sanma. Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelir. Ondan sonra da işte şey oldu öyle.
Daha iyi olur.
<laughs>
Arkadaşlar bugün Rahmi ile birlikte çok güzel bir YouTube videosu çekeceğiz. Rahmi'nin hayatını anlatan, zaten Rahmi videolardan tanıyorsunuz, Instagram'dan, TikTok olan videolarından tanıyorsunuz.
Evet
Evet, Rahmi biliyorlar canım, bilmeyen mi var?
Tabii, evet.
Çok tanıyor oğlum adam. Yolda arkadaşlar 15 kişi video fotoğraf falan çektiriyor ha.
Bizde çektirmiyorlar o kadar ya.
Ne sandınız?
<laughs>
Arkadaşlar bugün birlikte bir şeyler yapacağız. Rahmi'ye yardım edeceğiz. Rahmi kağıt topluyor. Biz de gidip Rahmi ile beraber kağıt toplayacağız. Rahmi, sence çalışır mıyız?
Çalışırız.
Tabii efendim.
Çalışır mıyız? Bu arada olay burada oldu diye başladık.
Çalışırız.
Tamam mı?
Evet, burada oldu.
Ya çocuğu sokakta görüp videosunu çekip tekrar kafasına vuruyormuş arkadaşlar. Bunu lütfen bunu yapmayın.
Aynen. Yapmayın.
Yapmasanız daha iyi olur. Hadi Rahmi başlayalım. Biz çalışmak istiyoruz.
Hadi başlayalım.
Rahmi ile mi?
Evet.
Tamam.
Yani
Çekin. Bir şey değil.
Bu arada ismin Rami değil, Rahmi değil mi direkt? Ben Rami diye biliyorum.
Rahmi, evet.
Biz de böyle çok şey gibi olduk ya.
İşte.
İsmail. Ne bileyim bir olmadı sanki.
şuradan karşıya geçelim.
Şuradan çek mi?
Şuradan karşıya geçelim. Karşıya geçelim.
Heh.
Buradan karşıya geçelim. Aşağıda başlayacağız videoya.
Tamam. Fark etmez.
5000 toplayacağız, 2,5 2,5 kırışık bir yerde yemek yani böyle olmaz bu iş.
<laughs> Tamam.
Bize hemen
Viral olan videondaki olay var ya, nasıl başladı mesela?
Şimdi ben çöpü aradım. Önce çöpü açtım, bitirdim.
Biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı. Burada kapıştılar. Burada.
Ondan sonra da işte şey oldu. Öyle.
Bu videodan dolayı çok gelip vuran oluyormuş. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın.
Evet, evet.
Rahmi'ye zaten, Rahmi'ye bak. Nasılsın Rahmi?
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim. Bu kadar. Rahmi'den alacağınız cevap bu yani. <laughs> Çocuk başka ne desin abi?
İşte.
Aa burada var. Lan nereye gidiyorsunuz ya?
<laughs>
Bak var işte. Yok mu? Rahmi baksana buraya.
Var var.
Al işte karton.
Tamam.
Bak bu işin işimize yaramaz mı?
Tamam koy.
Zenginiz. Vallahi zenginiz, yemin ediyorum.
<laughs> Olur, o da olur.
Şu. Oğlum millet çöpe para atıyor, para.
Plastik değil değil mi? Karton sadece.
Rahmi.
<laughs> İşte.
Tamam burada bitti.
Tamam.
Rahmi daha önce nerede yaşıyordun mesela? Buraya, Türkiye'ye nasıl geldin?
Biz Irak'ta yaşıyorduk ama Çorum'a geldik.
Hı hı. Mesela niye geldiniz? Niye oradan buraya taşındınız?
Ya işte savaştan dolayı geldik işte.
Hmm.
Ondan sonra da işte savaş vardı. Geldik işte böyle.
Ama işte şu videolardan dolayı seni rahat bırakmıyorlar.
Aynen işte.
Tamam. Kaç yaşındasın abi?
Yaşım 13.
13. Adam 13 yaşında ünlü oldu İsmail.
<laughs>
Biz 23 yaşındayız, daha ünlü olamadık.
Rami sen bizi yürütüyorsun abi. Bir yerde bir şey bulalım hadi.
Ha, şurada duralım ha.
Bak.
Gel.
Nerelerden buluyorsun? Bu işin piri neresi? Bize bir şunu söyle ya.
Ya
He.
şimdi ben bazen burada işte hep çalışıyorum öyle.
Tamam. Ne alacağız buradan bakalım.
Burada bir şey yok.
Burada bir şey yok, hep boş.
Şu işimize yaramaz mı? Para etmiyor mu?
Boş yer o. Ha, o küçük.
Kaç kilo bunun? Bunların kilosu ne kadar?
O küçük bir şey etmez o.
Rami
Vallahi o
Onun kilosu zaten
işi biliyor.
küçük bir şey ya.
100 lira kanka.
Rahmi işi biliyor.
Vallahi ya karton işte şişe falan ben öyle topluyorum işte.
Tamam. Şuradan gidelim. Şuraya doğru gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar biz sizden önce Rami ile tanıştık. Rami'ye bazı şeyleri sorduk işte bu viral olan videodan dolayı falan.
Evet evet.
Şimdi Rami ile birlikte hem hayatını anlatırken Rami bize hem de onunla birlikte nasıl bir hayat yaşadığını deneyimlemek için biz de böyle bir şey yapıyoruz.
Yani.
Evet.
Bu arada ben keyif alıyorum.
<laughs>
Geziyorum abi. Ben keyif alıyorum. Ben çok rahatım şu an.
Geze geze hiç video çekmedik sanki.
Rami bizi gezdiriyor zaten şu an. Rami para kazanma derdinde değil.
<laughs>
Rami artık ünlüsün ya.
Arabaya
Bırakırsın bu işlere.
İşte.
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 Gel.
Aa, büyük karton var, onu alalım.
Aha Rahmi.
Ne oldu?
Çarpı 2'ye katladım ben.
<laughs>
Al bakalım. Bu olur mu?
Tamam olur.
Tamam. İsmail şunu al. Başka ne var? Bitti. Bu kadar.
Tamam.
Oğlum vallahi lan ne oluyor lan?
<laughs>
Kolay gelsin. Yok kimse yok.
Tamam.
Karton var mı? Boş, kötü. Topluyoruz. Yokmuş.
Boş bura boş.
Boş.
Boş. İşte.
Nasıl olmaz ya?
Karşıya bakalım bir de.
Hadi.
Tamam.
Merhaba dayı. Gel Rami.
Tamam.
Yok burada boş gelme.
Tamam gel.
Bomboş burada, hiçbir şey yok.
Tünelin ucu kötü bir yere çıkıyor Rami. Ne yapıyorsun başka? Neler yapıyorsun? Tamam.
İşte öyle çalışıyorum. <laughs>
Olmaz mı?
Bu küçük neyse koy işte.
Daha küçük küçük damla damla göl olur.
<laughs>
Okulun yok, okumuyorsun.
Evet okumuyorum ben. Bizim kimlik kapalı, onun için işte okumuyorum ben.
Okumak istiyorsun ama.
Evet.
Anladım.
Ama izin vermiyorlar öyle.
İnşallah bu videodan sonra arkadaşlar ulaşın bizlere. Bizlere gereken yardımları yapalım.
Biz
Böyle sabahtan akşama kadar sürüyorum bazen.
İşte.
Topluyorsun.
Evet.
Kaçta çıkıyor mesela toplama? Okula gitmiyor mu Rami sen?
Ya işte mesela nasıl diyeyim? Ben eskiden okula gidiyordum ama şu an kimlik kapalı işte gitmiyorum öyle.
Hı hı. Yok.
Evet var var.
Ha,
Nerede?
Aha yok.
plastik var.
Evet evet.
Plastikleri mi alıyorsun?
Plastik karton işte hep öyle.
Bu atayım mı direkt?
Bir şey olmaz koy. Bir şey olmaz.
Alıyorlar ha direkt.
He.
Yani arıyorlar.
Nereye satıyoruz bunları?
Onları babam satıyor öyle.
He tamam o zaman. Aha. Uhu. İyi mi?
İyi.
Getir bir onu çıkar bir.
Rahmi yalnız sen hiç yardımcı olmuyor musun bize ya?
Çıkar bir.
Aa öğrenmiş.
İşte böyle basacağım.
Burada başka bir şey yok.
Bastım. Rami şarkı türkü söylüyor musun?
Söylüyorum.
Şey yaparken, toplarken söylüyor musun?
Ne söylüyorsun? Ne?
Hayır, ben öyle toplarken hiç söylemem.
Ne
Hayır.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım, dur.
söylüyorsun? Nasıl yapıyorsun? Rami hiç yardımcı olmuyor gerçekten.
<laughs> Bak şöyle şöyle.
Ne söylüyorsun şarkı türkü?
Bekle, bekle.
Yanına sokacağım Rami. Şöyle yan tarafa sokacağım. Ha.
Dur, bekle. Ha.
Şöyle üst tarafa doğru bir daha karton
Tamam.
Vay.
koyabilelim diye.
Tamam.
Tamam.
Rami ne söylüyorsun şarkı türkü?
Ya ben öyle şarkı işte söylemiyorum ben.
Yok mu hiç?
Hiç yok.
Bir tane çal ya.
Bir tane söyle.
Ne söyleyeyim?
Bir tane söyle hadi.
Ama
Ne biliyorsun, şarkı biliyorsan bir tanesini söyle.
ne söyleyeyim?
Ne söyleyeceksin? Ben de sana onu diyorum. Ne söylemen gerekiyor?
Allah ben de bilemiyorum. Ne söyleyeyim bilemiyorum.
Şöyle gel. İleriden söyle.
Yelili, yelila, veşveşişkilik yumma, ugelu lilila, siru bi kalbi humma, hepiti, tutu,
Vallahi iyi. Bravo.
Daha nasıl olsun Rami?
Daha ne yapacaksın?
Buraya dur, nereye gidiyorsun? Bak bir tane şey kaçırıyorsunuz.
Aa bak. La şurada da varmış la. Ben şuna bak geleyim mi?
Aa, içinde varmış.
Rami şuna bak geleyim mi?
Tamam. Aha şunu da alsana, şunu da.
Gel.
Hangisini?
Laylon aha ya.
Tamam alacağım Rahmi, onu da alacağım.
Heh.
Bismillah, büyük hissediyorum. Hiçbir şey yok. Çöp atmıyor herhalde bu halk. Çorum'un halkı çöp atmıyor. İyiyim, sen nasılsın?
Ya işte diyorum ya, bazen millet hep topluyor öyle.
İşte erken çıkacaksın.
İşte.
Sabah 8'e çıkacaksın, akşam 8'e geleceksin.
Şuradan dönelim.
Evet. Sana bir şey diyeceğim abi. Şimdi ben okula yazılmak istiyorum ama işte izin verseler iyi olur.
İşte inşallah yani şu an o konular bizlik muhabbet olmadığı için keşke yardım edebilsek.
Birisi bana yardım etse iyi olur ama işte.
Söyle lan şşt, yardım edin ha.
Vallahi sorma.
Tamam, kaç yaşındayken buraya geldin?
<laughs>
Buradan mı doğdun?
11 sene önce geldiyse 2 yaşındaymış abi buraya geldi.
2 yaşındayken mi geldin?
Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Büyük hissediyorum.
Yok kanka boş.
Aç. La her büyük hissediyorum dediğimde boş çıkıyor.
Boş boş.
Hadi gidelim aşağı doğru.
O zaman Rami sence akşam mı toplansa daha iyi oluyor ya?
Bilmiyorum vallahi.
Sabah bence daha mantıklı. Gece attıkları sabaha kadar bekliyoruz.
Nereden? Buradan mı gidelim? Seç Rami.
Buradan gidelim.
Hadi buradan.
Buradan gidelim.
Ben hiç yorulmadım.
Akşama kadar nereleri geziyorsun Rami böyle?
Ben mesela işte akşam olunca eve gidiyorum öyle.
Gündüz geziyorsun o zaman hep.
İşte.
Sabah kaçta çıkıyorsun dışarıya?
Sabah çıkmıyorum ben.
Babanla mı geziyorsun hep?
Evet.
Rami sen bir kaza geçirdin değil mi?
Evet.
Ondan dolayı yürüme engelin oldu.
Evet.
Sonra ne oldu? Kaç ameliyat geçirdin? Nasıl oldu mesela?
Ya işte şimdi adam geldi bizden kömür istedi, bana araba çarptı işte öyle.
Nerede çarptı araba?
Bizim orada.
Al. 3 tane şey çıkarttım oğlum
Tamam.
Oo.
sana.
Oğlum plastik alacağımızı bilseydim sağdan soldan plastik yardırırdım lan.
Şimdi
Aa bak geliyor.
Al.
<laughs> şimdi abi.
Rami biz ne yaptık oğlum? Kaç lira lan bura?
<laughs>
Bırak kaç lira tutacak?
Şimdi
Arkadaşlar 200 sokak falan gezdik ha. 500.
5 TL. Burası 5 TL mi? Rahmi gel gel.
<laughs>
Gel boş ver. Gel abi gel.
Yaktığımız benzin parasına değmez ya.
Gel abi gel ya. Yok şaka yapıyorum.
<laughs> Biliyorum oğlum, biliyorum. Yok şaka yapıyorum.
Gittiğimize değmiyor yani.
Allah.
Yaptığımız efor daha çok.
İşte arkadaşlar şimdi ben okula yazılmak istiyorum ama hatta okumayı da bilemiyorum. Şimdi ben nasıl okula yazılacağım arkadaşlar benim? Ben okula yazılmak istiyorum ama izin vermiyorlar.
İzin versinler arkadaş. Kim vermiyor lan? Kim vermiyor bir söyle.
Devlet izin vermiyor.
Öğretmen izin vermiyor.
Lan ben sana öğreteyim.
Nasıl öğretecek?
Bu öğretmen zaten.
A, B, C, D, E, F, G, yumuşak, K, J, K. Öğreteyim abi.
<laughs> O zaman ne yapalım?
Ya keşke bu konuda faydamız dokunsa çok iyi olurdu biliyor musun sana?
He?
Bu konuda belki bak bu videodan sonra olur.
Evet.
Tamam, bize yardım edin, hatta ben okula yazılmak istiyorum. Beni yazılın arkadaşlarım benim.
<laughs> Arkadaşlar bir daha desene.
<laughs> Arkadaşlarım benim.
Çok iyi diyor ya.
<laughs>
Arkadaşlarım benim. Şuradan.
Tamam, biliyorum.
Tamam yalnız 3-5 sokak gezdik, 5 TL çok azmış ya. Ben bak bu işin kârı yok.
Az tabii.
Çok toplarsan çok var.
Gel senle Bitcoin'e girelim. <laughs> Bitcoin.
Nereye gidelim?
Bitcoin'i. Abi burada hiçbir şey yok.
Boş boş.
Yok abi.
Çöpleri hepsi boş zaten, baksana.
Rami şimdi bu 5 TL tutuyorsa ben susadım, su 10 TL. Ne yapacağız?
Tamam.
Kar yok ki.
Su alacağız.
Ama kar yok.
Akşama kadar toplayacaksın, 1000 liralık toplayacaksın. 250 lira yemeğe vereceksin, 750 lira kar.
Sağdan soldan mı size?
<laughs> İşte.
Karton verin.
<laughs>
Karton gönderin.
Yelili yelila وش من مشكلك يما وقالوا لي لا سيروا في قلبي هما hep bitti hep bitti hep bitti.
Kangal Ferdi gibi oldu lan. <laughs> Hep tüttü.
Hep boş baksana ya.
Boş.
Vallahi boş boş, hep boş.
Bak kar eden başka bir iş yok mu abi, onu yapsaydık.
Vallahi boş işte.
Şimdi Rami, bir videodan ünlü oldun. Nasıl bir hissiyat senin için?
Nasıl yani? Tamam da yani mesela nasıl diyeyim? Şimdi de ki bak bekle. Çöp arayayım bekle.
<laughs>
Yok, boş.
Boş, o da boş. Ama ay pardon. Heh. Şimdi ben erkek istedim ama kız çıktı başıma. Allah öyle.
Bir tane erkek kardeşim olsun diyordun ha?
Tamam işte artık 2 tane abim var.
Vallahi.
Aynen.
Tamam mı?
Tamam.
Çorum'da iki tane abim var.
Artık 2 tane.
Ama ben erkek istiyorum, şansıma kız çıktı. Öyle.
Allah'ım niye? Allah'ım yardım et.
<laughs>
3 tane kız başına bela mı oldu?
Vallahi sorma. İşte.
Rahmi böyle kızımız diyorsun ya, kız mı var yoksa bir tane sevdiğin biri mi var?
Yok.
Var var herhalde.
Yok ki. Vallahi yok.
Ege'ye söyleyek de sana bir tane ayarlasın.
Hayır, ben evlenmem. Ben evlenmem.
Ben Ege'ye söyleyeyim. Sen bisikletle Ege'yi biliyorsun.
Ben evlenmem. Hiç de bile evlenmem.
Evlenmeyeceksin mi? Şurada bir çok varsa bak geleyim ben. Rami sopa var. Metal.
Sopa o yetmez sopa.
Evet İsmail uğurluysan bak.
Ben uğursuz hissediyorum valla. Bak uğursuz. Ben ne dedim? Uğursuz hissediyorum.
Boş.
Boş.
Çöpler boş çıkıyor arkadaşlar.
İşte hep boş.
Bulamıyoruz.
Rahmi hayranların senin bizden daha çok ya.
Rami senin bu hayranların ne yapacağız Rami?
Herkes tanıyor beni vallahi.
Çocuk 13 yaşında.
Siliyorum işte.
Dur şurada çok varsa var.
Dur şunu da arayayım ben.
Çekinelim şunu halledelim.
Ya şu video bitsin öyle yapalım mı? Çok kalabalık.
Ne söyleyeyim başka?
Ferdi Tayfur'dan söyle.
He?
Ferdi Tayfur'dan söyle.
Ferdi Tayfur'dan söyle biliyor musun? Bak şey söyle.
Böyle bak.
Huzurum kalmadı.
<laughs> Onu bilemiyorum, dur. Dur onu şey söyleyeyim.
Bak sen söyle.
Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez.
Gevrektir.
<laughs> Haydi basmaya gelmez. <laughs> Eller deller kaynasın deller.
Oynasın eller, diller oynasın diller.
<laughs>
İsmail buradan hını hını hın aa.
Çöpe arasana ana.
<laughs> Ben bak ne yapalım çekil, ben bunu götürüyorum hemen.
Nereye gidiyoruz biz?
Bence boş.
Allah Allah, sen nereye götürüyorsun bunu?
Buradan çıkacak, ben hissediyorum bak.
Çık bakalım. Çık hemen. Hayır bak ben Rami'yle birlikte dokun Rami. Allah'ım inşallah şükür, Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah kaldır.
Boş.
Söylemek istemiyorum da.
Allah şuna bak arkadaş. Benim şansım kötü zaten.
Gel köşeye dur.
Ya işte ben bazen...
Anlatırken Rahmi şu kameraya bakabilirsin, bu kamera ikisinden birine bakarak anlatabilirsin.
Tamam biliyorum. Hatırladım. İşte ondan sonra ben bazen babamla çıkıyorum. Millet beni görünce işte şu oluyor. Yani gel fotoğraf çekinek, gel falan şey yapalım, işte şey oluyor. İşte. Öyle. Ama ben bak. Ben...
Sen var ya ünlüsün ya şimdi. Sen var ya sen.
<laughs> Evet arkadaşım benim.
Sonuçta.
<laughs> Arkadaşlarım benim. <laughs> Rami sana teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür alır alsın.
Videomuza konuk olduğun için. Çok sağ ol.
Bir şey de ne demek?
Kendine iyi bak. Ne zaman istersen bizi ararsın. Biz sana çok yakınız zaten.
Tamam.
Tamam mı?
Arkadaşlar bana like atın, abone olun arkadaşım benim. Sizi çok çok seviyorum arkadaşım benim. Hadi bay bay, sizi çok seviyorum arkadaşım benim.
3 random. 3 random.
Bugün bitti.
Bitti.
Hadi bay bay.
Hatırladın mı lan beni?